Bismillah. Bakire arması. Uf, en sevdim. Ay birden karşıma çıkma. Yılan mıdır? Oy oy oy, köpek sesi geliyor. Kurt adamdır valla. Valla anayın amına koyarım yeter ha. Senden korkan sen gibi olsun la it. Evet herhalde bir tane vurdum. Ha oradadır ha. Oradadır, anasının amına koyduğum oradadır. Aha gel lan. Aha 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 aha. Hoş hoş. Hoştu lan amına koyduğumunu. Hadi. Sik. Keserim yeminime keserim, mermi bitti diye. Senden mi korkacağım it oğlu it. Siktir git siktir. Hoş. Hoştu lan hoş. Öldürürüm ha. Öldü. Sırayla gelin. Ul kıs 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 kıs. Ul kıs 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 kıs. Gel oğlum. Hırmır yapıyor da orospu çocuğu nerede göremiyorum ha. Amına kodumun kim yapmışsa bu oyunu. Niye o ot koymuşsa? Ova burada ya. İtin evladı burada ya. Benim nerede çömelmiş sıçıyor ya. Gel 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 gel. Gel bir tane daha. Evet mermi de bittiğine göre gel lan bıçak. Bıçak gel uç. Of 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 of. Of ciğerime batırdı. Valla ciğerime batırdı. Ama ben bunu öldürürüm herhalde. Kristal kafatası kazandım. Kim bize edisiniz la? Nerededir la? Ay, ay sesi çok yakın. Vii hemen yukarı çıkmış. Yavaş yavaş gelin hocam. Orospu çocukluğu yapma alemi yok. Bir tane vurdum. Aha iki tane vurdum. Git! Git artık. Şarjör değiş. 5 kişiler. Aha şimdi yarrağı yeme challenge başlasın. Bak bak evin içine girmişim ha. Siktir gidin. Kapıyı kapat ya. Sizden ne kadar gıcık aldım ben sizi. Ben sizi seviyordum amına koyayım kurt adamları. Bunlar filmlerdeki gibi değilmiş ha. Buradan tek çıkış şöyle bir de burada burayı aç diyor, açalım. Seni beklerken saçlarım ağrıdı amına koyayım. Lan senin ben sülaleni sikim. Seni 4 tane kurt adamdan bıçakla korudum, gelmiş bana diyor seni beklerken saçlarım ağardı.
He's not used to relying on other people.
Başkalarına güvenmeye alışkın değil, onun adına özür dilerim. Onun amına koyayım.
We'll be safe in here.
Hadi benim de gözüm hiç tutmadı. Dua bilse kaç yazar. Sen de rahat dur ya. Evi yaktı orospu çocuğu. Aa! Aa! Allah senin belanı versin ihtiyar. Dur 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 dur, ben bu ihtiyarı öldüreceğim dur. Bu kurda mı dönüşmüş?
Elena, no, stay back!
Kurda dönüşmüş.
No, let me go!
Ben niye sağa sola saldırı it? Aa, aa gel karı gel. Ya da git karı git. Lan ben bir şey yapmayacak mıyım ya?
Oğlum kızına karışma. Hoş! Amına kodumun oğlu. Sen deliysen ben senden daha deliyim ha. Sen deliysen ben daha deliyim ha. La yardım edin. Oo. Çok güzel ateş etti.
Elena?
Elena eyvallah. Beni kurtardığın için. Oo. Babasını vurdu benim için. Bu saatten sonra bizi hiç kimse ayıramaz.